Merhaba Ulun Hocam, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Hocam, e, yani hocam diyorum boşa değil çünkü aynı zamanda da doçentsiniz. E, böyle bir akademik yönünüz de var, onu da belirtmeden geçemeyeceğim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, sizinle özellikle tüp bebek tedavilerindeki son gelişmeleri konuşmak istiyorum. Çünkü ilk tüp bebek yapıldığından beri herhalde yirmi, belki yirmi sene üstünde, otuz yıl mı oldu?
otuz yıl, otuz yıl geçti.
Aman Allah'ım. otuz yıldan bu yana neler değişti? E, öncelikle bunu şu, kısaca bir değerlendirelim.
Tabii. Şimdi esasında son zamanlarda e, moda olan bir konu tüp bebek tedavisinde yenilikler. Az önce bahsettiğiniz gibi ilk tüp bebek bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğdu. Yani neredeyse otuz yıl kadar geçti ve ilk tüp bebek tedavisinde uygulanan tedavileri biz şu an duyduğumuz zaman bize çok komik geliyor. Çok çağ dışı geliyor. Tabii otuz yıl içerisinde birçok e, gelişme oldu. Çok basit bir tedaviyle bu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğan bebek e, dünyaya geldi ama şimdi ise çok daha fazla komplike, karışık tedaviler uygulayabiliyoruz. Fakat diğer bir yandan da bu otuz yıl içerisinde tüp bebek tedavisi çok hızlı iler, ilerlerken özellikle ilk yirmi yılında doğrusunu söylemek gerekirse son on yıl içerisinde gelişmeler olmakla birlikte bunu pratik anlamda hastalara çok fazla yansıtamıyoruz. Veya başka bir deyişle gebelik oranlarımızda çok ciddi bir artışlar olmadı. Yani yavaş yavaş gebelik oranlarımızda bir e, plato dediğimiz sabitlenme olmaya başladı. Ama bundan yirmi yıl öncesinden karşılaştırdığımız zaman tabii ki çok fazla farklar var. Burada daha çok tüp bebek tedavisinin gelişmeler zor vakalarda, eskiden tedavisi mümkün olmayan vakalarda gebelikler elde etmeye başlıyoruz. Veya e, bu tip tedavilerde en büyük hastalarımızın problemi tedavinin maliyetleri oluyor. Bu tedavi maliyetlerini aşağı çekmek yönünde olan gelişmeler ama pratik olarak baktığımız zaman bundan beş yıl önceki gebelik oranlarımızla şimdiki gebelik oranlarımız arasında muazzam farklar yok ama zor vakaları veya e, tedavi maliyetlerini aşağı çekmiş durumdayız bu gelişmeler sayesinde.
O zaman ben ilk zor vakalardan hemen başlayayım. Zor vaka deyince ilk aklıma gelen erkekle ilgili bir sıkıntı azospermi, yani spermin olmaması. Şimdi burada eskiden bir erkeğin menisinde sperm bulunmadığı zaman sizin çocuğunuz olmaz denilerek eve yollanıyordu. Gelinen son nokta nedir hocam?
E, erkeklerin menisinde sperm bulunamayan durumlar. Bu gibi durumlarda e, erkeklerin testislerinden, yumurtalıklarından bir cerrahi işlemden sperm bulma ihtimalimiz var. E, daha önceleri bu, bu tip ameliyatlar e, mikroskop altında yapılmıyordu. Özellikle iki bin yıllardan sonra mikro tese dediğimiz mikroskop altında yapılmaya başlandı ve mikroskop altında yapıldığı için sperm bulma olasılığı neredeyse ilk kat daha fazla arttı. Başka bir deyişle daha önce sperm bulamadığımız hastaları tekrar mikrotese ameliyat ettiğimizde sperm bulmaya başladık. Aynı şekilde bu dokusunu aldığımız kişilerden, testislerinden laboratuvara yolladığımız zaman bazı solüsyonlar uygulayarak sperm bulamadığımız vakalarda o solüsyonları kullandığımız için de sperm bulma şansımız doğdu. O bakımdan bu kişilerde son yedi sekiz yıldır sperm bulma şansımız arttı.
Bir diğer yandan da bazı hastalar artık diyoruz ki isterseniz biz size hiç T E S E işlemi yapmayalım. Çünkü sperm bulma olasılığımız neredeyse sıfır. Bunu da şu şekilde anlayabiliyoruz. Bir genetik test var. Mikrodelesyon dediğimiz beylerdeki bir Y kromozomu vardır. Erkeklik e, kromozomu biz deriz. Bunda bir mikrodelesyon saptayacak olursak hasta diyoruz ki sizde sperm bulma olasılığımız çok fazla. İsterseniz boşu boşuna bu tip e, cerrahi işlemlere veya meşakkatli işlemlere girmeye, e, girmeyelim deyip hastaya önceden bilgi vermemiz de yararlı oluyor tabii.
Peki bu bahsettiğiniz yöntemle e, azospermik konusunda azospermisi olan erkeklerin çocuk sahibi olmasında bir anlamlı artış oldu mu?
Şu noktada bize azospermi e, şikayetiyle gelen hastalarda biz yaklaşık yüzde altmışında, yani her yüz gelen hastanın altmışında sperm bulabiliyoruz ve sperm, yani büyük bir kısmı geri gönderiyordu ve sperm bulduklarımızın da yarısından fazlası hamile kalıp e, sağ çocuk sahibi e, olabiliyorlar.
Eskiden hepsi geri gönderildi.
Yine bu azospermi konusuna gelecek olursak, eskiden azospermisi olan kişiler hamile kaldıkları zaman acaba çocuklarında bir sıkıntı olur mu? E, Bir genetik problem olabilir mi veya bir sakatlık olabilir mi diye çok büyük kaygılar vardı. Fakat tecrübe kazandıkça baktık ki bu yöntemden hamileliklerde diğer gebeliklere göre hiç artmış bir konjenital, yani doğumsal bir anomali riski gözükmüyor. O bakımdan hastalarımızdan daha güvenli, daha rahat konuşabiliyoruz.
Şimdi zor vakalar denince aklıma gelen bir diğer nokta da e, bir türlü kadının gebe kalamaması. Bu birinci sorum. İkincisi de e, gebe kaldıktan sonra e, düşük sıkıntısı yaşaması. Burada yapılan yöntemler nelerdir? Ne tür gelişmeler var hocam?
Burada gelinen nokta esasında biz klinisyeniz, yani sonuçta bizim yaptığımız bize gelen bir hastaya en uygun tedavi vererek yumurtalıklarını büyütüyoruz. Yumurtalıklarını topladıktan sonra laboratuvara gönderiyoruz. Bir nevi e, emaneti laboratuvara teslim ediyoruz. Burada laboratuvar konusunda bazı gelişmeler oldu. E, yumurtalar toplandıktan sonra mikroenjeksiyon yapılınca embriyo haline geliyor ve bu embriyolarda biz biyopsi yaparak embriyonun genetik yapısına bakabiliyoruz. Genetik yapısı çok önemli çünkü tekrarlayan düşüklerde veya düşük yapmış hanımlarda bunun en büyük sebebi embriyolardaki genetik kromozal bozukluk oluyor ve bu şekilde bunlara bakarak sağlıklı embriyoları ayıklayabiliyoruz. Bunun dışında son zamanlarda çok yeni teknikler bunlar, belki birkaç yıl sonra gündeme gelecek. Embriyolar bazı maddeler salgılıyor. Bu maddeler nasıl söyleyeyim? E, hepimiz işte yemeğimizi yiyoruz, ondan sonra koşuyoruz, ediyoruz. Daha sonra da tuvalete çıkıyoruz, idrarımızı yapıyoruz. Mesela idrar tahlili verebiliyoruz ve idrar tahlilinde bizim hasta olup olmadığımız anlaşılabiliyor değil mi normal şartlarda? Bunun aynı şekilde embriyolarda bir metabolizmaları var ve bazı maddeleri kullanıyorlar, bazı maddeleri de dışarı çıkartıyorlar. Aynen bizim idrarını yaptığımız gibi.
Bu şekilde embriyoların dışarı salgıladığı maddelerden örnekler alınarak bu embriyoların sağlıklı olup olmadığı veya sağlıklı bir gebelik gerçekleşip gerçekleştirmeyeceği artık anlaşılmaya başlandı. Ondan dolayı tekrarlayan düşüğü olan hastalarda bu tip yöntemler oldukça yüz güldürücü oluyor ve tüp bebek tedavisinde hastaları memnun edebiliyoruz.
Hı hı. O zaman bu e, özellikle mesela tutunma sorunu olan veya deneyip deneyip hani bir türlü başarısız olan hastalara da bir ümit, vazgeçmesinler diyorsun.
Tabii bu, bu son zamanlarda oldukça gündeme gelecek e, metabolomics dediğimiz bir yöntem, e, adı önemli değil ama embriyoların salgıladığı maddelere bakarak hangi embriyonun e, tutunabileceğini, hangi embriyonun tutunamayacağını e, anlayabiliriz.
Şimdi bir diğer karmaşık konu da ailelerde eğer genetik geçişli hastalıklar varsa, genetik sorunlar varsa veya yaş ilerli, yaşı annenin ileri ise Down sendromu gibi sıkıntılı durumlar ortaya çıkabiliyor. E, tüp bebek tedavilerinde bunlar için bir çözüm yolu var mı? Son teknolojilerdeki yeri nedir?
Şimdi şu tüp bebek tedavisi esasında çocuk sahibi olamayan kişiler için geliştirdi. Fakat bu gelişen teknoloji çocuk sahibi olup sakat çocuk doğuran kişiler için de yardımcı olabiliyor. Özellikle genetik geçişli hastalıklar çocuklarında olmasın diye tüp bebek tedavisi yaparak sağlıklı çocuk sahibi olabiliyoruz. Bunlardan en önemli özelliği mesela bazı hastalıklar sırf erkek çocuklarda gözükebiliyor. Çünkü kromozomlar bağlı olarak eğer bu çiftlere biz kız bebek verecek olursak sağlıklı çocukları olabiliyor. Biz bunu e, ayarlayabiliyoruz veya embriyoları e, seçe, seçebiliyoruz. Bu bakımdan e, yararlı olabiliyor. Veya bazen de çok karışık genetik e, hastalıklar olabiliyor ve embriyolarda bu genetik adreslere bakarak sağlıklı embriyoları hastalara vererek e, sağlıklı çocuk sahibi olmasını sağlayabiliyoruz çiftlere. Bu çocuk sahibi olup da genetik geçişli hastalıklar olanlar için bir yardımcı yöntem. Diğer sorunuz ise ileri yaşlarda özellikle hanımlardan bahsediyoruz. Maalesef bu konularda hanımlar daha şanssız. Erkeklerin yaşlı olması, çocuk sahibi olması açısından çok önemli değil ama hanımlarda yaş çok önemli bir kriter. Yaş ilerledikçe hanımların sağlıksız yumurta büyütme şansı daha fazla oluyor. Sağlıksız yumurta olunca da erken dönemde düşük veya sakat çocuk doğurma ihtimali daha fazla. Gene bu bağlamda yumurtaları topladıktan sonra elde ettiğimiz embriyolarda kromozom yapılarına bakarak sağlıklı bebekleri seçip bunları transfer edebiliyoruz ve başarılı olabilmekteyiz.
Ben tutunmayla ilgili sorunları, yani düşük yaşayan kadınlar için şunu da sormak istiyorum. Mesela aileler çocuk sahibi olmadıkları zaman çocuk sahibi olmayan aileler aralarında doğal olarak sohbet ediyorlar ve şöyle bir şey oluyor işte. Benim embriyom üçüncü gün transfer edildi. Ötekisi diyor ki benimki beşinci gün. Ötekisi diyor benimki ikinci gün. Ya da işte bana bir yuvalama tekniği lazerle uygulandı. Yani bana neden uygulanmadı gibi sorular gündeme geliyor. Dolayısıyla bu tutunma probleminin aşılmasında hangi teknolojileri hangi durumlarda kullanıyorsunuz?
Özellikle defalarca tüp bebek tedavisi yapmış olan hastalar Bizlerden neredeyse çok daha fazla tedavi biliyorlar. Çünkü onlar yaşıyorlar bunları ve çok daha da fazla araştırıyorlar. Doğrusunu söylemek gerekirse tıbbın da, yani bizim yaptığımız işine bazı limitleri var. Yani şapkadan tavşan çıkartmıyoruz. Bunu baştan <laughs> söylemek gerekiyor. Bazen elimizden gelen her şeyi yapmamıza rağmen sebebini bilemediğimiz bir şekilde kara kutu bir kısım var. Yani insanlar gebe kalamıyor. Fakat tekrarlayan implantasyon yetersizliği olan, yani transfer ediyoruz ama hamile kalamayan hastalarda bazı değişik stratejilerimiz oluyor. Bunlardan bir tanesi az önce bahsettiğiniz embriyoları laboratuvar şartlarına tutup daha gelişmiş aşamada, yani beşinci gün dediğimiz blastokist aşamasında transfer edecek olursak hamile kalma şansı, tutunma şansı daha fazla olabiliyor. Veya tam tersi bizim yaptığımız araştırmadan çıkan bir sonuç, embriyoları çok daha erken dönemde, yani ikinci gün transfer ettiğimiz zaman da hamile kalma şansı daha fazla olabiliyor. Bu tabii bu tip stratejiler hastanın daha önce yapılan tedavilerine göre ve durumuna göre e, karar vermemiz gerekiyor. Bunun dışında bir de göz ardı edilen bir konu şu: bu tip tedavilerde sadece embriyonun kalitesizliği hamile kalmayı engellemiyor. Aynı zamanda rahmi de e, düşünmemiz gerekiyor. Eğer yani e, tohumu bir toprağa ekiyoruz, toprağın da sağlıklı olması gerekiyor. O bakımdan hanımlarına çok ciddi bir şekilde bir medikal check-up'tan, yani tıbbi bir değerlendirmeden geçmesi gerekiyor ki bunun içerisinde bence en önemli olan konu bazı kişilerde pıhtılaşmaya karşı meyil oluyor ve toplumumuzun neredeyse yüzde yirmisinde olan bir şey. Pıhtılaşma bizim için çok önemli çünkü tüp bebek tedavisi sırasında biz hastalara yüksek dozda dışarıdan hormonlar veriyoruz. Bu hormonların yükselmesiyle bağlı olarak vücutta pıhtılaşma faktörleri artıyor. Doğaldır ki biz çok ufak bir hücre topluluğunu rahmin içerisine veriyoruz ve rahim içerisinde büyürken bu embriyo dışarıdaki kılcal damarlardan besleniyor. Eğer hastada mevcut bir pıhtılaşma artışı varsa ne olacak? Bu kılcal damarlar tıkanacak ve embriyo kanlanması bozulacak ve düşük olacak. Onun için bu tip hastalarda, özellikle defalarca tüp bebek yapıp gebe kalamayan hastalarda bazı genetik tahliller yaparak bu hanımların pıhtılaşmaya meyilli olup olmadığını anlayabiliyoruz. Ve böyle bir durumda kanı sulandırıcı bazı ilaçlar vererek çok yüz güldürücü sonuçlar elde edebilmekteyiz.
Peki hocam, artan embriyoların dondurulması konusunda bir gelişme var mı? Çünkü hani sanki dondurulmuş embriyolar daha az kaliteli olacakmış gibi ya da bebeklerde sorun olacakmış gibi algılanıyor.
Birincisi, embriyoları transfer ettikten sonra biz her embriyoyu doldur, dondurmuyoruz. E, gebe kalma potansiyeli olan kaliteli embriyoları donduruyoruz. Yani o zaman e, her hastanın embriyosu dondurulmuyor. Sadece fazla embriyosu kalmış ve bunlar da Hamile kalmayı hak edecek kalitedeyse donduruyoruz. Şimdi dondurmanın hiçbir zararı yok. Şimdiye kadar dondurmuş embriyolardan elde edilen gebeliklerde artmış bir doğumsal anomali saptanmamış. Fakat deniyor ki dondurma işlemi acaba gebe kalma şansını azaltır mı? Ee, esasında durum öyle değil. Çünkü biz e, dondurmuş embriyo transferinde daha doğal bir rahme embriyoları transfer ediyoruz. Çünkü taze embriyo transferini ne yapıyoruz? Hastaya dışarıdan ilaçlar veriyoruz. Hormon yüklemesi yapıyoruz başka bir işte. Daha sonra o embriyoları o rahme e, transfer ediyoruz. Ama dondurmuş embriyoda ise çok az ilaç verdiğimiz için hasta dış etkenlerden etkilenmiyor. Daha doğal şartlarda embriyo transferi yapıyoruz. Nitekim bizim kliniğimizde dondurulmuş embriyolardaki gebelik oranlarımız taze embriyo transferlerine göre yüzde beş puan daha fazla. Yani o bakımdan yüz güldürücü. Bazen ben hastaya diyorum taze embriyo transferine gebe kalmadığı zaman merak etmeyin, bak dondurmuşlardan gebe kalacaksın. O gün söylediğim zaman ağlıyorlar ama birkaç ay sonra dondurmuş embriyolar transfer edip gebe kaldıkları zaman da ya doktor bey haklıymışsın diyorlar.
Tecrübe konuşuyor tabii ki.
Hmm.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim efendim. Sağ olun.